Evet, günün filmi arkadaşlar. Bir Kore yapımı olan Project Wolf Hunting. Filmimizin konusu bir sürü çok tehlikeli suçluyu bir araya getiriyorlar ve bir geminin içinde bir yerden bir yere, işte yanlış hatırlamıyorsam Kore'ye transfer edecekler. Şey gibi düşünün. Con Air vardı ya, Con Air'de işte isyan çıkartıyorlardı. İsyan çıkardıktan sonra içeride de işte bir tane iyi oluyordu. O da bu isyan çıkartan suçlulara karşı mücadele ediyordu. Olay tam olarak bu değil. Olayın içine bir tane de sci-fi, yani fantastik veya bilim kurgu diyebileceğimiz bir olay giriyor. Onu da söyleyeyim arkadaşlar, çok fazla bir spoiler değil. Japonların yapmış olduğu bir süper asker. Böyle zombi gibi ama çok güçlü. Bir türlü de ölmeyen, insanları böyle teker teker öldüren. O geminin içinde bir de süper asker varmış. Süper asker taşıyorlarmış. Bu da aynı zamanda kurtuluyor. Ve bir yandan polislerle, dedektiflerle mahkumların kavgası, bunu seyrediyorsunuz. Bir yandan da bu kurtulan süper asker, yani zombi gibi, undead gibi olan süper askeri seyrediyorsunuz. Hepsi birbirine saldırıyor. Bir noktada üçü de birbirini öldürmeye çalışıyor falan. Filmin özelliği bayağı kanlı olması. Birkaç yerde tanıtımını görmüştüm daha önceden. Bayağı kanlı olduğunu söylüyorlardı. Yani tamamen bir işte delilik, çılgınlık vesaire falan diyorlardı. Ben de şey gibi düşündüm. Ne bileyim Belko Experiment ya da bu Peter Jackson Dead Alive filmi var ya, onun gibi düşünmüştüm. Gerçekten filmin içinde bayağı bir kan var. Ama yüzde doksan insanlar birbirini bıçaklayarak öldürüyor. Onu işte hani fake bıçaklamanın nasıl olduğunu bulmuşlar. Onu yapmayı başarmışlar büyük ihtimalle. Filmin başından sonuna kadar neredeyse o şekilde. Bence aşırı abartı bir gore değil. Çünkü adamlar bunu dedi ya, aşırı bir gore var falan dedikleri zaman ben de şeyi düşündüm, işte kafalar patlayacak. Ondan sonra işte öyle brutal dövüşler olacak, bazen oluyor ya, yok suratına sokuyor bilmem ne yapıyor. Öyle abartı dövüşler bekledim ben. Bu şekilde değil. Genelde bıçaklıyorlar insanlar birbirlerini bir. İkincisi de filmi ben çok beğenmedim açıkçası. Yani ben şey diye seyretmiştim. İşte çok ekstrem dövüşlü mövüşlü, bu ekstrem dövüş filmleri olur ya, Raid vesaire gibi. Hani onun gibi bir şey beklemiştim. Maalesef hayal kırıklığına uğradım. Çünkü birincisi dövüş filmi pek değil. Yani insanlar birbirleriyle savaşıyorlar ama genelde silah vesaire kullanıyorlar ve dövüştükleri zaman öyle bir dövüş koreografisi yok. Yani şey gibi, Raid gibi bir dövüş koreografisi yok yani. İkincisi de bıçakladıkları zaman genelde şeyi görüyorsunuz. Adam bekliyor bıçaklanmayı. Hani o işin gerçekçiliğini biraz almış oluyor. Gerçekçilik biraz kaybedilmiş oluyor. O yüzden de sıkıntılıydı. Ama bence en sıkıntılı yanı çok fazla konu eklemişler.
Ve bir noktadan sonra o kadar karışıyor ki sıkılıyorsun. Bu şey gibi animelerde de olur ya, anime dizilerinde. Anime dizilerinde de bu olur. İşte mesela bu Japon askeri gösteriyor ya. Bu Japon askerin aslında geçmişi şuymuş. Tamam eyvallah, o güzel. Ama işte o Japon askeri almaya çalışan dedektif de aslında öyle gösterirken böyleymiş. Onunla mücadele eden adam da aslında şöyle gösterirken bir tane, çünkü ana karakterimiz var. Ana erkek karakterimiz var. Bir de en çok tuttuğumuz kadın polis vardı. Kadın polis de spoiler oluyor. Yani ayıp ettiniz. Bazı insanları spoiler yapmayacaksınız abi. Bazı insanları spoiler yapmayacaksınız. Bilmiyorum yani, insanlar bu filmi seyredenler şey diyordu işte, dövüşlü kanlı bir şeyler seyretmek istiyorsanız, yani beyninizi kapatıp dövüşlü kanlı film seyretmek istiyorsanız tavsiye ederiz diyordu ama ben edemiyorum. Yani konuyu gereksiz uzatmışlar. Evet, sonuç olarak E F D B puanı on üzerinden altı buçuktan yedi, altı yetmiş beş, altı yetmiş beş veriyorum. Tavsiye ediyor muyum? Şahsi görüşüm, ben tavsiye etmiyorum ama seyredip beğenebilirsiniz. Fragmanını seyredin. Hoşunuza giden bir türse seyredebilirsiniz arkadaşlar.